Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün sizlere gene efsane bir soru seçtim ama görmesi bir tık zor bir soru arkadaşlar. O yüzden şu an videoyu durdurun. Kendiniz çözmeye çalışın. Ee, çözseniz de çözmeseniz de gene bir benden izleyin derim. Ve gelin arkadaşlar sorumuzu biz de çözmeye başlayalım. Bak şimdi bana bir adet şekil vermiş. Şekilde B E'nin, bak görüyorsunuz B E'nin nereye dik olduğunu söylemiş. B E'nin dik değil eşit E C'ye. Dolayısıyla bak burası burasına eşitmiş ve bunlar dörder santimmiş. Harika. E zaten burayı da üç vermiş. üç, dört, beşi de buraya yerleştiririm. Ve bu bir dik üçgen mi? Dik üçgende doksanın olduğu yerden kenar ortaya çıktığı için bak burada görüyorsunuz burada bir adet muhteşem üçlü mevcut. Bana göre sin alfa kaçtır diye sormuş. Bak benden size tavsiye. Bu tarz alfanın nerede olduğu, yani böyle garip garip yerlerde bir alfa açısı verip bunun sin kos tanını istiyorsa bilin ki orada toplam fark vardır. Onu görmen gerekiyor. Şimdi ne yapabiliriz? Bakın açılara odaklanalım. Sallıyorum ben buraya x açısı dersem ikizkenarlıktan dolayı burası da x olur mu? Ve ben şuradaki kalan küçük yere y açısı dersem bak gene A E C üçgeninde ikizkenar olduğu için burası da y derece olur mu? Bak neyi gördün? X artı y'nin x artı y'nin doksan derece olduğunu gördün değil mi? E, o zaman bak şundan dolayı x artı y doksan sa doksan y. E, burası da x olur mu olmaz mı? Olur değil mi arkadaşlar? Evet. Bak şimdi burada toplam farkı ben elde ettim. Nasıl elde ettim? A D E üçgenine odaklan. İki tane iç açı kendine komşu olmayan dış açıya eşit midir? Evet. Alfa artı y açısı x'e eşitse alfa dediğim x eksi y'ye eşit midir? Aa bak soruyu bitirdim o zaman. Bana sinüs alfayı sormuş. Al bakayım her iki tarafında sinüsünü ne gelir? Sin alfa değeri sin x çarpı cos y yazıyorum. Sin x çarpı cos y eksi sin y çarpı cos x. E ben bu değerlerin hepsini şu üçgenden çekmez miyim? Çekerim bak. Sin x dediğim ifade dört bölü beş çarpı kosinüs y dediğim ifade e, o da dört bölü beş eksi sin y dediğim ifade <clears throat> bakıyorum üç bölü beş. Kosinüs x dediğim ifade bakıyorum o da üç bölü beş. E, dolayısıyla on altı bölü yirmi beşten dokuz bölü yirmi beşi çıkartırsam da yedi bölü yirmi beş olarak sorunun da doğru cevabını bulmuş olurum. Umarım sen de e, bu soruyu çözebilmişsindir diyelim ve hepinize iyi çalışmalar dileyelim arkadaşlar. E, bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.